Merhaba arkadaşlar. Px polinomunu x üzeri 6 eksi 1'e böldüğümüzde bölüm bx kalan 3x artı 1 oluyormuş. O halde A'yı B'ye böldüğümüzde bölüm C kalan K olduğunda A sayısını B çarpı C artı K şeklinde yazabildiğimiz için bu Px polinomunu da x üzeri 6 eksi 1 çarpı bx artı 3x artı 1 şeklinde yazdık. Bunu x küpün karesi, bunu 1'in karesi şeklinde düşünürsek 2 kare farkı olur. X küp eksi 1, x küp artı 1 çarpı bx artı 3x artı 1. Şimdi x küp artı 1 r böleceğiz ve x küp artı 1 çarpanı zaten burada var. Hani 0 eşitleyip yapabiliriz ama buranın tam bölüneceğini de düşünebiliriz. Burası her halükarda gittiği için x küp artı 1'e böldüğümüzde kalan yine arkadaşlar 3x artı 1 olacaktır. Bu söylediğimi anlamadıysanız x küp artı 1 eşittir 0 denir. X küp yerine eksi 1 yazılır. Burası eksi 1 eksi 1 çarpı eksi 1 artı 1 çarpı b eksi 1 artı burada x küpe yazıyoruz. X'e yazacağımız herhangi bir şey yok. Dolayısıyla yine burası 3x artı 1 olacak. Şurası 0 olduğu için bu çarpımın tamamı 0. Bunun karşılığı da arkadaşlar 3x artı 1 olur.